Herkese selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben e, bu petleri aldım trade'den. Ve arkadaşlar bu petleri ben niçin aldım, niçin aldım, niçin aldım söylüyorum. Sizlere çekiliş yapmak için pet çekilişi yapıyoruz arkadaşlar. Bugün e, saat kaçta? Saatimiz şu an kaç? iki kırk sekiz. Ben altıda eve geleceğim. Ya da beşte falan. Arkadaşlar saat e, altı çift sıfırda çekilişimiz olacak. E, bir ara çekilişi unutmuştum ama bu sefer unutmayacağım. E, pet, e, çekilişte petlerimiz şöyle olacak. Hem evlerinizi gezeceğim hem de en güzel evi yapanlara birer tane pet vereceğim. Ultra rare pet vereceğim. Ondan dolayı isteyenlere verebilirim yani. Ee, en güzel evi yapana bir tane ultra rare bir pet vereceğim. Çünkü benim bir sürü ultra rare petlerim var. Bu mesela ultra rare kurbiş. Bu ultra rare. Bu Pengu ultra rare. Baldo ultra rare. E, Kıpır da ultra rare. Bunlar da rare ama sıkıntı değil. Bu da rare arkadaşlar. Gölge de rare. Bu da rare. E, ben bunları size vereceğim arkadaşlar yani. Bu da rare. Bunları size vereceğim. E, en fazla rare oran, rare oranlarından e, vereceğim arkadaşlar. Çekilişe gelmeyi unutmuyorsunuz. E, saat altı çift sıfırda arkadaşlar. En güzel e, evi yapana Kübra da katılabilir. En güzel evi yapana aslında Kübra katılmasın. <laughs> Her neyse, isteyen katılabilir. En güzel evi yapana bir tane ultra rare pet vereceğim ya da rare pet vereceğim. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Umarım bugün ay doksan dokuz T L'miz oldu ama yüz olsaydı ne olacaktı? Ee, umarım şey, e, herkes çekilişe katılır. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Ben size bir duyuru yapmak istedim. Çünkü bugün saat altı çift sıfırda açıklamaya yazalım. E, altı çift sıfırda veya yorumlara yazayım. Saat altı çift sıfırda en güzel evi yapanların evini gezeceğim. Zaten her zaman join'im açık. En güzel evi yapanların evini gezeceğim. Ve arkadaşlar bundan sonra sizin arkadaşlık isteğinizi kabul ediyorum. Mesela küçük bir ev bile olsa güzel bir ev yapın ama. Mesela diyelim ki rastgele bir bu eve girelim. Giriyorum arkadaşlar şu an. Girdim bakın. Mesela buraya e, kaç puan vereceğim? Buraya sıfır puan verdim. Bu kısımdan sonra bu odaya giriyoruz. Bence burasına da beş puan verelim. Ya da pardon, burası on beş puan olsun. Kaç puan geldiyse e, mesela yüz puan geldi. Toplam, toplam yüz puan geldiyse bir tane pet kazanmış olacaksınız. Eğer iki yüz puan verdiysem, yani bir odaya mesela otuz puan verdim ve öbür odalara da otuz puan falan verdim. Toplamı kaç ediyor? Mesela iki yüz ediyor. iki yüz puan ediyor. O zaman iki tane pet vereceğim. Şöyle yüzün orada bir tane şey var ya. Orada yüz Yani bir yazıyor ya. Orada o zaman size bir tane pet vereceğim. iki yüz yazarsa iki pet, üç yüz yazarsa üç pet falan vereceğim. İstediğiniz petleri vereceğim. Zaten envanterimde çok fazla şey yok ama ben yine de size vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Umarım bu videomu beğenirsiniz ve umarım her şeyiniz yolundadır arkadaşlar. Eğer bir derdiniz varsa yorumlarda yazın. Yardımcı olmaya çalışacağım sizlerle beraber. Şuraya da bir çıkmak istiyorum. Çok merak ettim. Ay, o gördünüz mü? Mavi oldu. Buraya çıktık. Aa, bakın içine girdik. Çok güzel. E, burada sana bir tane de yemek verelim. Acıkmışsın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. E, gönlünüzden hiçbir şey eksik olmasın. Sizleri e, çok seviyorum. Artık karakterimin böyle olmasını istiyorum. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bay bay.